Geçtiğimiz yıllarda bir oyun yapmaya başlamıştık. Bu oyun adı Anomaly Agent'tı. Şirketimiz adı Fufu Games'ti ve geçtiğimiz hafta bu oyun yani Anomaly Agent piyasaya çıktı. Steam'e, Switch'e ve Xbox konsollarına çıktı. PlayStation'a çıkamadık. Sebeplerini söyledim. Ve çıktıktan sonra bir hafta boyunca ne oldu? Kendi kanalımı aslında Anomaly Agent özel kanalına falan çevirmek istemiyorum. O yüzden bu yapacağım büyük ihtimalle yakın zamandaki son içerik olacak Anomaly Agent'la alakalı. Sadece çok fazla soru geldi. Çok fazla merak eden insan gördüm. O yüzden bir süreci derleyip toplamak istedim. Çünkü değişik bir süreçti. Yani tecrübe aktarımı gibi bir şey de olabilir belki bu. Geçen hafta oyun çıkmadan önce inanılmaz bir heyecanım vardı. Çünkü insanların ne tepki vereceğini hiç bilmiyordum. Kendimce bir beklentim vardı. Fakat her zaman hayatta her şey beklediğiniz gibi gitmeyebiliyor. İlk stres incelemeler. Bu videoda biraz daha yurt dışı odaklı gideceğim orada ne olduğunu anlatmak için. Çünkü Türkiye'de zaten izlemişsinizdir, merak etmişsinizdir diye düşünüyorum. Bayağı insan sağ olsun video yaptı oyunla alakalı. Şimdi Türkiye'de oyunla alakalı içerikler yapacaklarını biliyordum insanların. Çünkü merak ediliyor Türkiye'de ne oluyor ne bitti diye. Fakat bilmediğim konu yurt dışında bir içerik yapacaklar mıydı? Bunu hiç bilmiyordum yani. Bize oyunu incelemek için başvuru yapan herkese neredeyse kod göndermeye çalıştık. Türkiye, yurt dışı fark etmez. Kanalı büyük, küçük, sitesi çok trafik alıyor almıyor fark etmez. Herkese yollamaya çalıştık. Ben basın olarak bu sektöre iki bin on üçte ilk girdiğim zaman abi firmalar bana key falan yollamıyordu. Hatta diyordum ki ya iyi de iş yapıyoruz, niye yollamıyorsunuz kardeşim? İşte biraz daha gelişin öyle gelin falan diyorlardı. O yüzden acayip ayar olmuştum ona. Bu sefer kendim aynı şeyi yapmak <laughs> istemedim abi. Yani küçük büyük kanal falan diye bakmadan, basın kuruluşu falan şeyine bakmadan herkese göndermeye çalıştım. Bu kodları gönderirken dedik ki bir ambargo koyalım. Her saat her kafadan bir ses çıkmasın abi. Ortak herkes belli bir saatten sonra görüşlerini paylaşmak istiyorsa paylaşsın. Bu da yirmi dört Ocak saat üçe tekabül ediyordu. Yani oyun çıkmadan üç saat önce. Bunu yapmamın sebebi de oyun eğer benim beklediğimden çok kötüyse insanlar bunu başkalarından duysunlar ki yani sonra oyunu alıp ya bu ne ya bizi kandırdın kardeşim sen demesinler istedim. üç saat bence güzel bir süre onun için. üç gün önceye de koyabilirdim ama o zaman da oyunla alakalı çok fazla video paylaşılmaya başlanırdı. Bu da oyunu almak isteyenleri rahatsız ederdi diye üç saat öncesi makul geldi. Bu arada kod gönderdiğim kimseye, en yakın arkadaşlarıma dair hiçbir şekilde hiçbir şey sormadım. Beğendiniz mi? Kaç puan verirsiniz? Ne yaparsınız? Ne dersiniz? Hiç kimseye bir şey sormadım. Kendilerinden de teyit edebilirsiniz. Tamamen bekledim abi. Normal düz böyle sanki tanımıyormuş kimseyi gibi bekledim. İki şey çok merak ediyordum. Birincisi Türkiye'de insanlar nasıl puan verecekti? Çünkü Türkiye'de biraz daha sert eleştirdiğimizi biliyorum oyunları. İkincisi de yurt dışından bir şey görecek miydim? Yani en çok merak ettiğim konu oydu. Çünkü biz oyunu yazarken abi yani hikaye vesaire gibi şeyleri yazarken tabii ister istemez Türkçe yazdık her şeyi yani. Çünkü Türkçe diline daha hakimiz. Türkçeyi biliyoruz. Sonra da İngilizceye çevirdik. Bir İngiliz editör de baktı, o da yorumladı, kendince değişikliklerini yaptı falan böyle. O dile çevirdik. Sonra bir sürü dile falan çevirdik ama hani o insanlar oynayınca ne hissedecekler bunu bilemiyorsun. yirmi dört Ocak sabah kalktığımda abi çok heyecanlıydım tahmin edeceğiniz üzere. Yani hem basın ne diyecek, hem işte oynayanlar ne diyecek, hem oyuncular ne diyecek falan. İlk heyecanım basındı çünkü ilk onlar görüşlerini paylaşacaktı. Ve bir şey oldu. Saat on iki bir gibi biri ambargoyu deldi ama farkında olmadan deldi. Yani büyük ihtimalle biz atarken yanlış saat hesaplayıp attık, bilmiyorum. Ve erken bir inceleme düştü benim önüme.
Bir inceleme çıkmış. Ne demiş acaba? İlk izleyeceğim inceleme olacak.
Anomaly Agent, a new action platformer that comes to us from a few few games. It does a nice job of slowly introducing them and not overwhelming the player. Its offbeat, humorous story, satisfying combat, and
Adam çok beğenmiş ve çok güzel incelemiş.
Yemin ediyorum <laughs> çok hoşuma gitti.
Oğlum ilk incelemeyi gördüğümde yemin ediyorum sana ağlayacaktım. Oynayan kişi dokuz vermişti lan. Vallahi şok oldum. Ben kendi oyunuma dokuz vermezdim. Bak o kadar açık <laughs> söylüyorum yani. Hani bana sorsan yedi sekiz alsa okeydir diyordum. Benim korkum altı beş falan verecekler çıkar mı, ondan çok korkuyordum. Çünkü bence yedi sekiz güzel. Bu oyunun ideal puanı gibi duruyor. Yani sonuçta ben her zaman söyledim bak, masterpiece bir şey yapmıyoruz. Hani müthiş bir şey değil. Biz Katana Zero Hotline Miami seviyesinde değiliz diye hep söyledim. O yüzden yalan bir beyan verdiğim kimse söyleyemez. Ne vaat ediyorsak onu sunmaya çalıştığımız bir iş yapmaya çalıştık sadece. Amacımız temelde buydu. O yüzden dokuz puanı görünce çok şaşırdım. Sonrasında bir YouTube kanalı bir inceleme atmış. Indie oyunları inceleyen bir YouTube kanalı. Onun incelemesini de bir heyecanla seyrettim Allah'ım. Çünkü hani birde bir okey güzel. İkinci gördüğüm inceleme de bir yabancı inceleme oldu ve böyle bir elim ayağım gene titredi onu izlerken. Abi ne kadar deneyimli olursan ol, ne kadar bu işlerde kaç yıl geçirirsen geçir. Yani işin diğer tarafına geçtiğin zamanki heyecan gerçekten böyle insanın böyle <laughs> dişlerini falan dökecek derecede değişik bir heyecan. Lan adam bir güzel bahsetmiş. Hikayeyi çok sevdim demiş. Çok eğlenceli demiş. Meşhur Tim Schafer vardır böyle eski adventure oyunları yapan çok meşhur bir abi. Onun yazım tarzına çok benziyor demiş. Mizah yönü çok güzel demiş. Lan bir Amerikalı oynamış ve oyunla eğlenmiş, gülmüş yani. Dedim aha olmuş lan, hani oluyor ya, gidiyor yani. Tamam belli bir kitleye doğru gideceğiz belli ki gibi hissiyatını verdi. Puanlamada da perfect değil demiş ama great demiş. Benim için süper bir puan. Ondan sonra saat üç oldu ve tabii Türkiye'den pek çok insan incelemelerini yayınlamaya başladı. İlk Oyun Gezer'in incelemesini gördüm. sekiz puan vermişti. Acayip rahatladım. Çünkü Türkiye'de de ekstra böyle yumruk atmayı sevebiliyor bazen basındakiler. Ben de basın tarafında olduğum için biliyorum o yumruğu. Biz oyunlara globale göre bence biraz daha sert bakıyoruz. Bunun sebebi biraz da oyunlara daha fazla para harcadığımız için diye tahmin ediyorum. Çünkü yurt dışında bir altmış dolar alıp o kadar kafaya takmıyorken biz bin iki bin lira verdiğimiz için abi oyunlara biraz daha sert bakma hakkımız gibi geliyor ki bence de hakkımız aslında. O alışkanlıkla daha sert yumruklarlar mı diye düşündüm. Aslında ilk çıkan puanlarda yurt dışı puanları genelde dokuz gibiydi. Sonradan bir kuruluş daha önce de o dokuz verdi. Mesela o da çok şaşırttı beni. Yani ben bir kişi falan diye verir diye düşünmüştüm ama yok va bir kuruluş daha dokuzu verince dedim ha güzel. Türkiye'de sekiz. Kardeşim bu ne kıtlık ya. Bassana onu orada. <laughs> Ulan ben bile kendime dokuz vermiyorken adama nasıl diyeyim dokuz vereceksin oyuna diye. İşte save butonunu gördüm, Atarita'yı gördüm falan. Hani bayağı bir insanın sekiz verdiğini gördüm yani. Şimdi adını herkese teker teker saymayayım ama ilk çıkan incelemelerden aklıma gelenler bunlar. Yani ilk korkumu çok şükür bertaraf etmiş oldum yani. Basın tarafında bir sakatlık yaşamamıştım. Oynayan YouTuber'lar, yayıncılar genel olarak eğlendiklerini söylemişlerdi. Dedim güzel, süper. Yurt dışından da iki üç inceleme düşmeye başlamıştı. Bu da güzel. Çünkü yurt dışında hiç inceleme de yapmayabilirlerdi. Çünkü çok fazla indie oyun çıkıyor oğlum. Yani ayda iki yüz tane indie oyun çıktığı bir ortam düşün. Ya bunların arasından neden senin oyunu incelesin ki adam? Yani ne yani bir şey sunman lazım. Ya adım bilinecek şirket olarak. Ki en önemli kriter bu aslında. O gördüğünüz indie oyunların pek çoğunun arkasında bilinen şirketler var. Çok büyük paralarla yapılıyorlar demek istemiyorum. Öne çıkmalarının sebebi o şirketlerin network'ünün yani kontağının olması. Bizde ise hiçbir kontak yok. Kontak kurmaya çalışıyoruz. Abi I G N incelemesi gelir mi diyenler oldu lan. I G N bizim oyunu nereye inceleyecek yani, anladın mı? Hani, aa, benim zaten gözüm o kadar yükseklerde değil yani. Yurt dışında böyle bu işleri yapan, inceleyen insanlar yer verse yeter gözüyle bakıyorum ki bağımsız oyun inceleyenlerin incelemesi daha da değerli oluyor benim için. Oyuncu tarafına geçmeden önce inceleme tarafında şunu söyleyeyim. Genel olarak yedinin altında not almadık. Bir yerden yedi aldık ya da iki yerden yedi aldık. Yurt dışından bahsediyorum. Bir Polonyalı bir basın sitesi yedi buçuk vermişti. Bir Amerikalı bir site Noisy Pixel diye yedi vermişti ki o da güzel bahsederek vermiş bu arada. Önerenler oldu işte beş üzerinden beş verenler oldu, dokuz verenler oldu falan filan ama ortalama olarak sekiz dokuzun daha yoğunlukta olduğu bir inceleme aldı ki bu beni şaşırttı. Hatta yurt dışında bu dokuz verenlere de baktım. Her oyuna dokuz mu veriyor lan bunlar diye. Ya çünkü hakikaten söylüyorum ben dokuz falan hiç beklemiyordum yani. Yo, her oyuna da dokuz vermiyorlarmış. O yüzden ayrı bir onur oldum. Hoşuma gitti yani.
Bu arada yurt dışındaki sitelerin niye bu kadar yüksek verdiğini de işte Allah Allah bu kadar yüksek niye veriliyor falan diye şaşıranlar var. Ben de şaşırıyorum şahsen. Ama büyük ihtimalle çok bir şey beklemedikleri için. Hani Türkiye'den bir tane firma bir şey yapmış. Yani ne kadar iyi olabilir ki diye başına oturup lan aa, güzelmiş deyince böyle bir ekstra bir motive olmuş olabilirler. Biz de biliyorsunuz Türkiye'de daha sert bir eleştirim tutumu olduğunu her zaman söylemiştim yani. Ama hiç no name bilmediğiniz, atıyorum işte Finlandiyalı bir firmanın oyununu oynasaydınız ve hiç beklentiniz yokken böyle keyif alsaydınız büyük ihtimalle onun üzerinden daha yüksek puan verme ihtiyacı doğabilirdi bünyede. Yani tahmin etmeye çalışıyorum sadece. Ben de basın tarafında yer almış bir insan olarak aklıma bu geldi vallahi. Yoksa bana sorsan dokuz ne oğlum? dokuz git dokuzu başkasına ver.
Tam bu noktada bu videomuzun destekçisi Vodafone Freezone'la araya giriyorum. Malumunuz çağımız dijital, sağımız solumuz linklerle sarılmış durumda. Ama benim şu an bahsedeceğim link çok daha farklı bir link. Altın yumurtlayan link diyebiliriz buna yani. Çünkü öyle bir link düşünün ki abi oturduğunuz yerden üç yüz T L kazandırıyor. Evet abi yanlış duymadım. Vodafone Link At sayfasına oluşturacağın linki arkadaşına, yakınına, hatta takipçine paylaşıyorsun. O linkle Vodafone Freezone'a gelen her kişi başına da üç yüz T L kazanıyorsun. Hani nasıl ikna edeceğim diye kafanda soru işareti varsa o da basit aslında yani. Freezone'un hediye gigabaytlarından bahsedebilirsin ya da mesela ne bileyim arkadaşın gezmeyi mi çok seviyor? Otobüs bileti indirimden bahset ya da yemek yemek onun için bir yaşam tarzı falan mı yani? K F C seçili menülerinde Freezone indirimlerinden bahset. Bahsedilecek şey çok yani. Siz de açıklamaya bıraktığım linke tıklayıp linkini oluşturup paylaşmaya hemen başlayabilirsin. Ben de videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Ne diyordum? Puanların genel olarak iyi gelmesi beni çok rahatlattı <laughs> diyordum. Çünkü şeyden çok korkuyordum abi. Hani şimdi ben destek alacağım biliyordum. Bazı insanların bana koşulsuz destek vereceğini biliyordum. Ama bir yandan onları mahcup etme korkusu oluyor ya. Yani ulan dandik bir şey yapsam da biliyorum bazı insanlar bana destek olacak ama dandik bir şey destek olmamış olsunlar lan. Yani ne olur en azından basın gözünde bu oyun kritik olarak aklansın. Yani evet okeydir desin. Çünkü basın biraz daha bu işin yetkili mercisi gibi duruyor. Yani onlar ne derse doğrudur demiyorum ama hani insanların baktığı bir şey oluyor. Metacritic ortalamasına girip bakarsın ya mesela. O oyunun bir payesi nişanı gibi oluyor yani. En azından oradan yedi üzeri bir skor alalım ki ben insanların önüne mahcup çıkmayayım. Mahcup çıktığımı da düşünmüyorum. O yüzden çok mutluyum. Şimdi gelelim oyuncu tarafına. Oyun Steam'e çıktıktan sonra benim hiç beklemediğim bir şey oldu. Bak ben gerçekten hiç beklemiyordum. Türk oyunculardan çok ciddi bir akın oldu. Ya bununla alakalı ne desem az gerçekten yani. Hani gerçekten çok fazla. Benim beklediğimin üç katı falan insan aldı yani ki Steam dolara geçtikten sonra herhalde Türkiye'den yapılan en büyük alışveriş olabilir bizim oyun, bilmiyorum yani. Çok fazla insan destek verdi ki dolar kurum vesaire gibi şeylere bakmadan takılmadan abi alabilen herkes aldı gibi gördüm yani. Ya öyle elli bin insan falan almadı, yanlış anlaşılmasın yani. Ama yine de benim beklediğimin çok üzerinde bir sayıya ulaşıldı. Türkiye tarafı için konuşuyorum tabii çünkü yurt dışında öyle bir şey olmadı. <laughs> Yurt dışı tarafında satışlar beklediğim gibi gitti üç aşağı beş yukarı. Yani az ki zaten biz yaparken az satacağını tahmin ediyorduk. Çünkü biz bu oyunu yaparken abi çıkartmaya bir buçuk sene kala oyunumuzun çok satamayacağını anladık. Çünkü biz bu işe başlarken yanlış bir mantaliteyle başladık. Yani iki bin on dokuzda bizim başlama mantalitemiz bir şey yapabilir miyiz hadi bakalımdı. Yaptıkça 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 iş ciddiye bindi. Biz de bir şeyler öğrenmeye başladık ve ben yolda şunu dedim. Ya bizim oyunumuzun selling point denilen kısmı zayıf. Selling point diye bir şey vardır abi oyunlarda. Yani satış noktası. Ekranda bir şey görürsün, o gördüğün beş saniyelik on saniyelik şey senin satış noktanı belirler. Bazen bu bir cümle olabilir. Ama her oyunun özellikle iddialı olmak istiyorsan bir satış noktasına ihtiyacı var. Ve bizim oyunda açık söylüyorum bu konu zayıf.
Ve biz bunu fark ettiğimizde bunu ekleyebileceğimiz bir sistem yoktu artık. Çünkü biz de abi iki bin on dokuzda bak beş sene öncesinde ya ki kafa yapımla şu an kafa yapımı arasında dünya kadar fark olur. Yani siz kendinizden de ölçebilirsiniz. iki bin on dokuzda ne düşünüyordunuz, şimdi ne düşünüyorsunuz? Çalıştığınız konular üzerine nasıl geliştirdiniz kendinizi? Bir de biz nasıl geliştirdik? Hani oradan tahayyül edebilirsiniz ki pek çok şey öğrendik ve ben yolda anladım ki Anomaly Agent hiçbir zaman büyük bir başarı yakalamayacak. Yani üç yüz bin falan satmayacak. Bizim amacımız biz batırmayacak bir satış sayısını yakalamaktı. Türk oyuncuların desteği sayesinde batmayacağımız netleşti. Yani netleşti çok iddialı olur ama büyük ihtimalle batmayacağız. Kaldı ki batsaydı da problem değil. Ben buradan öğrendiklerimle zaten bir yeni projeler yapmak istiyordum. Çünkü iki bin on dokuzda başladığımda yüzde sıfır virgül bir bir şey biliyorsam şu an yüzde elli, elli beş, altmış bir şeyler biliyorum. E bununla çok daha iyi bir şey yapabileceğimize inanıyorum. O yüzden yani batsak da bir şekilde ben yeni oyun yapmaya çalışacağım. Ekiptekiler de çok motive olmuş durumda yani bu güzel sözlerden sonra, bu güzel eleştirilerden sonra. Bazı insanların şöyle bir korkusu olduğunu gördüm bu arada. Abi işte adamı övmek için eleştiri atıyorsunuz. İşte Steam'de yüzde doksan yedi gibi bir ortalama var ki bu ortalama bizim oyun kesinlikle hak etmiyor. Bunu biliyorum. İnsanların destek yapmak için de fazla fazla yorum attığını da biliyorum. Büyük ihtimalle Gabe uyanmıştır bir gün Steam'de istatistiklere bakarken Anomaly Agent diye bir şeyin yüzde doksan sekiz olduğunu görünce şey demiştir yani ya bot falan basmışlardır herhalde diye. Bakıp banlayacakken aa bot değilmiş lan diye bir şok olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü tüm algoritmaların ağzına edildi. Oyunla alakalı istatistiklere bakan varsa kaç satmışlar acaba diye o istatistiklerin hepsi yalan, hepsinin altındayız. Çok fazla insan yorum yaptığı için algoritmalar şaştı abi. Herkes zannediyor ki yüz bin sattık falan, öyle bir şey yok yani. Ama şunu gördüm yani bazı insanlar böyle sırf adam övmek için eleştiri atıyorsunuz, adam anlayamayacak gerçek eleştirileri, oyunla ilgili negatif şeyleri göremeyecek falan gibi yorumlar gördüm arkadaşlar. Ben merak etmeyin, bu işlerde uzun süredir olan bir insan olarak yani sırf övmek veya sırf yermek için yapılan eleştiri ile gerçekten eleştiri arasındaki farkı anlayabildiğimi düşünüyorum. Yani bu açıdan bana güvenebilirsiniz yani. Çünkü ben oyun çıktığından beri herhalde beş sayfa not aldım yani. Sadece Türkiye tarafına bakmadım bu arada, yurt dışı tarafına özellikle baktım. İşte Brezilya'da inceleyen oldu, İtalya'da inceleyen oldu. Bu arada İtalyan'da, Brezilyalı'da, İspanyol'da oyundaki mizahı sevdiğini söyledi. Demek ki çeviri ekibi iyi iş çıkartmış. Onlara ellerine sağlık diyorum. Ben hiçbir zaman hikayesiyle ön plana çıkacağımız bir oyun yapacağımızı iddia etmedim ama akış olarak güzel bir akış sunacağımızı düşünüyordum. Hani ona göre güzel bir hızlanma, güzel bir tempo ayarlamıştık. O temposu açısından kendimize inancım vardı. Onun karşılığını bulduğunu görmek çok mutlu etti. Hatta beklediğimizden çok daha fazla karşılık bulduk. Dediğim gibi yani yabancıların da bu konulara böyle değ... Yani ben Türkiye'de evet bu konuya değinilir, mizahın güçlü olduğunu, işte mizahla alakalı geyiklerin olacağını falan düşünüyordum. Ama hani yurt dışında da ilk bahsedilecek konunun bu olacağını çok düşünmemiştim. Oyunu bu arada tabii ki de beğenmeyenler, sevmeyenler de oldu. Onları da görüyorum. Niye beğenmediklerini, niye sevmediklerini not da alıyorum zaten ama yaparken de tahmin ediyordum bazı insanların beğenmeyeceğini, sevmeyeceğini, bunun çok normal olduğunu düşünüyordum. Çünkü herkes sevebileceği bir oyun yapmak bence imkansıza yakın bir şey. Yani yüzde doksan beş oynayanın seveceği bir oyun yapmak da zor bir şey. Makul oranda insanın seveceği bir oyun yapmak <laughs> en doğrusu gibi geldi ki onu da yaptık gibi duruyor. O yüzden vicdanen çok rahatım abi. Desteklerinizi en azından bir şekilde boşa çıkartmadığımı düşünüyorum. Bir sonraki proje için de çok fazla şey öğrenmiştik ya. Bu süreçten sonra da bir sürü şey öğrendik. Büyük tecrübe oldu bizim için. Bir yorumda şey görmüştüm yani bu oyun bir anda tüm Türk oyuncuların böyle üzerine beyin fırtınası yaptığı bir şeye dönüştü diye ki evet ben de böyle gördüm tartışmaları yani. Bayağı bir insan benden bağımsız yerde bu oyunla alakalı tartışmalar yapıyordu ama düzgün aklı başına tartışmalardan bahsediyorum. Hani yermek için yermek, övmek için övmekten bahsetmiyorum yani. Hani şöyle bir etkisi oldu, böyle bir etkisi oldu vesaire vesaire bunları gördüm yani. Bu da hoşuma gitti çünkü ben en başta yaparken öyle bir etki yapsın, Türkiye'de insanlar bunu konuşsun falan gibi bir şeyim yoktu. Zaten baskı oluşmasının sebebi de oydu ama şimdi öyle baskım yok üzerimde. Rahat <laughs> olabilirim yani artık. Bazı insanlar oyunun çok zor olduğunu söylediler ki evet katılıyorum, oyun belli yönlerden zor olabilir.
Bunu anlıyorum ama o zorluğu vermeyince de doğru mekanikleri doğru şekilde alıştırmanın yöntemini bulamadık. Ya şu an yapsam daha farklı kesinlikle yapardım bazı konuları. Ama o dönemde o işin içinden çıkamadık yani. Bazı eksiklerimizi zaten biz biliyorduk ki incelemelerde de genelde bildiğimiz eksikler üzerine gidildi. Bu da hoşuma gitti. Zaten bildiğimiz şeylerden vurmak çünkü daha kolay karşılanabilir bir şey. Hiç bilmediğimiz bir konudan çok büyük bir eksi yemedik yani. Hani bu konuda çok güçlü olduğumuzu düşünüyorduk ama öyle bir yerden geldiler ki ulan bunu hiç düşünmemiştik gibi bir durumumuz olmadı. Madem eksikleri biliyordun niye düzeltmedin dersen de abi öyle olmuyor işte. Bazı insanlara bunu anlatmak zor olabiliyor. Şöyle bir örnek vereyim abi. Akşam mesela salatalık yapacaksın. Salatalık malzemeleri alıyorsun. Yapmaya başlıyorsun. Sonra anlıyorsun ki akşam misafirler aslında et yemeyi istiyorlarmış. E sen şimdi markete gitsen bir sene kaybedeceksin. E elindeki salatalıkla etin alternatifi olabilecek en iyi şeyi yapmaya çalışıyorsun. Ki o zamanı kaybetmeyesin diye. Bizim durumda hani oyun camiasından bu elimizde bir malzeme var. Bu malzemeyle yapabileceğimiz en iyi et yemeğini yapmaya çalıştık. Çünkü yeni malzeme alacak zamanımız, bütçemiz kalmadı. Oğlum bu oyunun hikayesi belli değildi. Bu gördüğünüz Rester'ın anomali gücü falan yoktu. Öyle bir şey, anomali falan hiçbir şey yoktu ortada. Karakterler vardı, sprite'lar vardı, dövüşler vardı falan filan bilmem ne. Bu özel güç sistemi falan bile son iki ay kala mı ne ekledik oyuna yani. Hani o kadar son saniye oldu ki bazı şeyler. Ya ben diyorum ki iyi lan hani demek ki bu kadar az malzemesiyle bunu yapıyorsak bir sonrakinde daha iyi bir şey yaparız herhalde diye düşündürttü. Bazı oyuncuların bug yaşaması canımı sıktı sadece. Onu da ilk günden beri Furkan büyük ihtimalle şu anda ölmüştür herhalde <laughs> evinde yani. İlk günden beri adam bug ayıklayıp temizlemeye çalışıyor. Tek bir developer var ve tek bir developer için çok fazla oyuncu geldi bir anda. Ve o da hani öngörülemeyen olan sıkıntıları şimdi teker teker çözmeye çalışıyor. Çok fazla oyuncu yaşamadığı için böyle büyük bir kriz çıkartmadı bizim adımıza ama yaşayan oyuncuların da yaşamamasını istediğimiz için toparlamaya çalışıyoruz arkadan arkadan. Bunun haberini vermiş olayım. En merak edilen soruya geleyim. Çok sattınız mı, çok sattınız mı? Hayır, çok satmadık arkadaşlar. Türkiye'den beklediğim üzerinde oyuncu aldı dediğim gibi ama bu oyun sayısı bak Türkiye'den oyun sayısı otuz bin değil. Onu söyleyeyim size. Ve yurt dışından çok daha az oyuncu satın aldı. Ancak şöyle bir şey oldu. Türkiye'deki oyuncuların aşırı ilgi göstermesi, aşırı fazla oyunla alakalı reaksiyonuna girmesi yurt dışında da bir görünürlüğümüzü çokça arttırdı. Yurt dışındaki oyuncular oyunumuzu satın almasa bile oyunları isteklere eklemeye başladılar. Yani istek sayısında ciddi bir artış yakaladık. Bu da sağ olsun sizin oyuna ilgi gösterdiğiniz ilgiyle alakalı. O yüzden bu oyunun ben altı ay sekiz ay içerisinde yani bir şekilde böyle minik minik satmaya devam edeceğini düşünüyorum. Yani hedefimize ulaştıracak gibi duruyor bizi. Ama dediğim gibi bunlarla ilgili kesin konuşmak için erken. Bu arada Çinli bir partnerimiz var artık. Çin'de bir oyun firmasıyla anlaştık ve onlar bizim Çin operasyonlarımızı halletmeye çalışıyorlar, yürütmeye çalışıyorlar. Fakat Çin'de şöyle bir şey var abi. Çinliler çok büyük oranda iade ediyorlar oyunu yani ve çok korkutucu. Ben en başta bilmiyordum öyle bir şey olduğunu Çin'de. Yani atıyorum Amerika'da oyunu iade eden insan sayısı yüzde beş ise yüzde altı ise falan böyle Çin'de yüzde on sekiz falan dedim. Ne oluyor lan hani Çin'de niye böyle iade ediliyor? Çin'le alakalı bir sıkıntı mı var? Fontlar mı yamuldu? Allah'ım Çinli oyuncuları kayıp mı ediyoruz falan diye. Meğer Çin'de iade edilme oranı normalde yüzde yirmi falanmış. Bunu ben sonradan öğrendim yani. Normalin bir tık altında kalmamızı rahatladım <laughs> açıkçası yani. Çünkü Çinli oyuncular biraz fazla iade etmeyi seviyorlarmış. Tabii ki de oyuncu oyununu iade edebilir. Bunda bir sıkıntı yok ama hani yapımcı olarak sen oyun sattı diye seviniyorsun sonra aa iade mi falan <laughs> diye böyle bir üzülüyorsun ya. Hani o bir şey oluyor yani. O yüzden şaşırtmıştı Çin'de bu kadar yüksek iade oranı olması. O da aklıma kazındı yani. Bir an çünkü böyle ulan Asya'da bir şeyler oluyor falan gibi bir tribe girdim yani. Sonuç olarak abi Anomaly Agent'da küçük bir indie oyun yaptığımızı, bir şeyler vaat ettiğimizi söylemiştim. Gördüm o ki vaat ettiğimizde büyük oranda başarmışız gibi duruyor. Benim oyunla ilgili yaşadığım bir hayal kırıklığı olmadı bu arada. Türkiye'den maddi manevi destek almak beni çok motive etti ayrıca. Yani bunun için tekrar teşekkür ediyorum. Ya verdiğiniz desteğin hakikaten kıymetini bilin istiyorum yani. Siz bana hep söylüyorsunuz abi sağ ol, çok iyisin, çok güzelsin diye. Oğlum sen de sağ ol lan. Sen de çok iyisin, sen de çok güzelsin. İlk hafta itibariyle yaşadığım bu enteresan süreci sizlere şöyle bir özet geçeyim istedim yani. Hani başka soruları da gördükçe bu arada kenara topluyorum dediğim gibi biraz daha İstatistikler otursun, biraz daha insanların yorumları, her şey otursun böyle. Çünkü hala daha yeni yeni inceleme yayınlayan yerler var. Hala daha oyunla alakalı yeni görüşler bildiren yerler var. Yurt dışı için söylüyorum bunu tabii. Bunu böyle güzel belgeselimsi bir şey haline getirmek istiyorum. Biraz daha demlendikten sonra o zaman çok daha net, çok daha detaylı konuşabiliriz ama böyle bir güncellemesiz bırakmayayım dedim sizlere. Bir roguelike modu gelecek. Bu arada çok büyük mod da olmayacak. Yanlış beklenti olmasın lütfen. Yani oyunun aksiyon yapısını böyle roguelike bir yapıda sunmak istiyoruz. O da oynamayı sevdiyseniz diye. Çünkü bazı oyuncular combat'tan gerçekten benim istediğim keyif almışlar. Ya öyle oyuncular gördüm ki adam oyunun ağzını kırmış ki en korktuğum şeydi. Allah'tan çok yaygın olmamış bu yani. Belli oyuncular oyunu kıracak şekilde oynamaya başlamış. Tabi bazı oyuncular hiç alışamamış. Onu da bekliyordum açıkçası. Bazıları da tam arada kalmış yani. Mesela bir yorum görüyorum, combat'ı müthiş yapmışlar. Belli bir ivmeden sonra akıcılık uçuyor falan diye. Brezilyalı bir site yazmıştı hatta yani. Combat açısından müthiş bir oyun, böyle bir şey görmedim falan diye yazmıştı. Ulan okuyorsun böyle diyorsun ki işte bu be kardeşim. Tabii ki de combat bizden sonra falan diye. Sonra başka bir yorum okuyorsun, diyor ki böyle ya combat tam dolmamış olan hangisine inanacağım lan kardeşim <laughs> yani. Şimdi kim, sen misin sen misin, kimdir doğruyu söyleyen diye. Tabii ki de ikisi de kendince doğruyu söylüyor. Sadece her oyuncuya uyacak bir combat yapımız yok. Bu da oyunun aldıkları keyfi doğal olarak etkiliyor tabii. Neyse dediğim gibi böyle her hafta Anomaly Agent videosu atmayacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Burada sadece bir özet geçeyim. Sıcağı sıcağına merak eden çok olmuştur. Şimdi başka bir oyundan bahsetsek herkesin soracağı şey abi Anomaly Agent ne oldu olacaktı. O yüzden burada bir özetini yapayım istedim. Kendinize yapın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Tekrardan çok teşekkürler.
Tam bu videoyu yaparken Metacritic'le OpenCritic var. Yani size Metacritic diyorum işte, Metacritic ortalaması şöyleydi, bilmem nesi böyleydi diye. O ortalama oluştu. beş tane incelemenin ardından. Daha inceleme gelebilir, belki düşebilir bilmiyorum ama yine de beş inceleme az da olsa seksen dört ortalama görmek ne bileyim lan güzel geldi. Videonun kapanışı da böyle olsun dedim. Artık bundan sonra övüldük yeterince, gömüldük de yeterince. <laughs> Eksiklerimizi, güzelliklerimizi toplayacağız bir kenara. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Umarım da yaparız yani. Ee, teşekkür ederim tekrardan. Bu arada bazı arkadaşlar görüyorum çoktan düzelttiğimiz bug'ları hani paylaşıyorlar, bunu düzeltecek misiniz vesaire diye. Arkadaşlar Skidrow'a söylerseniz <laughs> kendisi düzeltilmiş versiyonunu ayarlayabilir belki. Sini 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 sini. Patch atsın Skidrow.